Beddua. Yazan Erol Çelik. Okuyan Erol Çelik. Dağlar taşlar nal sesleriyle inliyordu. Zavallı hayvanın karnına çarpan kırbacın sesi, sahibinin kaslarında kol gezen öfkeyle daha güçlü şaklıyor, alaca atın üzerindeki kudretli eşkıya rüzgarla yarışıyordu. Belindeki kuşağa takılmış kılıcı kanlar içindeydi. Devamlı sallanan kılıçtan geride kalan toz bulutunun içine taptaze damlalar süzülüyordu. Yemyeşil, mis gibi kokan karameşe ormanının ortasında, yılan gibi kıvrılan bu kanı yolunda daha önce atını bu kadar hızlı süren birine rastlanmamıştı. Hadi diyelim rastlandı, böylesine öfkeli bir eşkıyayı gördüm diyenin dili kururdu herhalde. Heyhat, yalanın da bir hududu vardı. O eşkıya başındaki fecaati atlatabilseydi, karşısına çıkan bu musibeti bertaraf edebilseydi, her baş kaldıranın başını kesmeyip her babanın bedduasını almasaydı, şimdi dillere destan bir baba yiğit olabilirdi. Her Osmanlı ondan korkar, saygıyla bahsederdi. Kaderi böyle değildi demek ki. Karameşe'nin kara ağzı çok geniş bir mısır tarlasına açılıyordu. Eşkıyaların eşkıyası öğle sıcağında mısır tarlasının ardındaki köye varıncaya kadar adeta hiç nefes almamıştı. Burnundan çıkan soluğu öfkeyle yoğrulmuş, aleve dönüşmüştü. Yüzünden akan ter, eğerindeki torbadan damlayan kan kadar sıcak ve babasının içtiği ayran kadar tuzluydu. Kadere isyan etmek de ne haddineydi. Sırf kendisine yan baktı diye bir evladı katletmeseydi, belki kudreti dillere destan olur, kaderi herkes tarafından kıskanılırdı. Bir babanın kalbini karartmasaydı, belki Allah'ın bu azabını Allah'ın her günü yaşamazdı. Zavallı at daha fazla dayanamayacakmış gibi gözlerini belertmişti. Mısır tarlasının ortasında rüzgar gibi uçarken kahverengi tüylerinden arka ayağına yayılan kanın sinekler için ne kadar güzel bir yemek olacağını bilmiyordu. Ormanların, tarlaların, vicdanların ve kaderinden kurtulmaya çalışan bir eşkıyanın kalbinde nal sesleri yankılanmaya devam etti. O alaca atın geçtiği her yerde sanki çimenler soluyor, karınca ile beslenen kuşlar susuyordu. Dereler akmayı durduruyor, rüzgar esmekten vazgeçiyordu. Çünkü atını, aklını kaybetmiş gibi süren bir eşkıyanın heybesinden kanlar damlıyordu. Çünkü atını kaderinden kaçabileceğini zannedecek kadar hızlı sürmeye çalışan zavallı eşkıyanın kalbi kuruyordu. Nihayet beli bükülmüş ahşap bir köy evinin önünde durdu bu fırtına.
Dizginleri sıkı sıkıya tutmuş kara adam, kalın kaşları çatılmış bir şekilde her gün geldiği yaşlı eve heybetine yakışmayan bir kederle baktı. Ömrü tam bu noktada son buluyordu. Bir adım öteye geçebilse, bu ahşap yığınını bir aşabilse yaşamına devam edecekti ama başaramıyordu. Yapması gereken tek şey tekrar denemekti. Osman Ağa! Biraz önceki dağları taşları inleten nal seslerinin ardından bu denli bir cevval kükreyiş duyulacağı belliydi. Muhtemelen sahibi öldükten sonra yıkılacak olan merdivenlerin ucundaki kapıda tıpkı bu köhne ev gibi yaşlanmış bir adam belirdi. Sanki zaten oradaymış, zaten yaşanacakları bekliyormuş gibiydi. Göğsü can çekişen bir vahşi hayvan gibi inip kalkıyordu eşkıyanın. Oğlunun celladını karşılayan adamın perişan bir hali vardı. Öyle bir perişanlıktı ki bu, fakirlikle hiçbir alakası olamazdı. Ondaki daha çok üzüntüden, çaresizlikten oluşmuş bir viranelikti. Eşkıya yorgun atının eğrine astığı kanlar içindeki heybesini aldı, ipi terli yüzünde oluşan garip bir iğrenmeyle çözdü ve eski merdivenlerden inmeye çalışan zavallı adamın önüne doğru fırlattı. Kahverengi ve mavi şekilleri olan çuvala benzeyen heybe, ezilmiş çimenlerin üzerinde bir kere sıçradıktan sonra yumurtanın kabuğunun kırılmasına benzeyen bir ses çıkartarak durdu. Çuvalın ağzı açılmış, ortaya dili dışarıda yeni kesilmiş bir erkek başı çıkmıştı. Üzerinde duman tütmesini andıran bir dalgalanma oluşan toprakla karışmış kan, ölü adamın yüzünde çamurumsu bir maskeye dönüşmüştü. Eşkıya yerde yuvarlanan kesik başa iğrenerek ve tuhaf bir korkuyla bakıyordu ama o kadar öfkeliydi, kafası o kadar karışmıştı ki gözleri fır dönüyordu. "Osman Ağa!" diye bağırdı eşkıya, gözlerinin hızından başı ağrımış gibi. Dizlerinden ayağının altındaki ahşaptan daha çok ses çıkan yaşlı adam gördüğü manzaradan hiç korkmamış gibiydi. "Al, sana kendi kellemi getirdim, Osman Ağa!" Sesini karşısındakine duyuramayacağından korkuyormuş gibi bağırdı. Son basamaktan yapışkan bir sakızdan kurtulurmuş gibi ayrılan adam, abdesti bozulmasın diye giydiği mesleriyle kesik başın yanına vardı. "Bu kaçıncı Osman Ağa, bu kaçıncı seferdir kendimi öldürmem?" Yaşlı adam ağır adımlarla kesik başa iyice sokuldu. "Allah'ın kitabın yok mu senin? Bırak beni, bırak da öleyim." Kahverengi at kişneyerek sağ ayağını yorgunca yere sürttü. Tıpkı sahibi gibi bütün bunların bitmesini istiyordu.
Azat et beni be adam. Yaşlı adam, o yorgun ihtiyar ağlamaya başladı. Osman Ağa! Diye feryadı bastı kudretli kabadayı. Bunu yapmaması, kendi sebep olduğu bir günah için ağlamaması gerektiğini haykırıyordu. Osman Ağa hem yerdeki kesik başa hem de oğlunun katiline bakıyordu. Allah'ın kitabın yok mu? Allah'ım kitabım var oğlum, tövbe de, dedi ağlamaktan titreyen sesiyle. Tövbe etmedim mi zannediyorsun ha? Her gün beni affetmesi için Allah'a yalvarmadım mı zannediyorsun? Ben de ıstırap çekiyorum delikanlı. Ben de sen her kapıma geldiğinde ölmeyi diliyorum ama olmuyor. Eşkıya atından indi ve dizlerinin üzerine çöktü. Yalvarırım hakkını helal et. Hakkımı helal ediyorum. Bunu her Allah'ın günü yapıyorum zaten. Sana hakkımı rüyalarımda bile helal ediyorum. Ama hakkımı yüz binlerce kez helal etsem de işe yaramıyor. Yaşlı adamın gözünden akan yaş tüm dünyayı boğacak kadar parlaktı. Ah, Allah'ını peygamberini seversen hakkını helal et. Allah'ımı da peygamberimi de seviyorum. Eşkıya acıyla yüzünü buruşturdu. Bu beddua seni de sardı, beni de. Helal et ki bu heyula bitsin. Ne olur. Ayaklarını öpeyim, kulun köpeğin olayım, kurtar beni bu bedduadan. Yaşlı adam yavaşça eğildi ve tıpkı çaresiz eşkıya gibi dizlerinin üzerine çöktü. Tek bir yolu var biliyorsun dedi. Giderek kaybolan bir ses tonuyla, giderek kahrolan bir ses tonuyla. İhtiyarın pijamalı sol dizinin hemen yanındaki kesik başın etrafına sinekler üşüşmeye başlamıştı. Esmer, zebella gibi görünen eşkıya sanki ilk kez duyacakmış gibi, belki de farklı bir şey duymanın ümidiyle "Nedir ağa? Bu musibetten kurtulmak için ne yapmam gerektiğini söyle bana. Allah'ını, dinini, kitabını seviyorsan söyle. Allah aşkına bitsin bu çile." At boynunu yere doğru uzattı. Kahverengi heybenin üzerindeki kan lekelerini ve kesik başın etrafını saran sinekler hayvanın kırbaç yaralarına hücum etmişlerdi. Oysa tuhaf bir şekilde vızıltı duyulmuyordu. Tüm dünya sessizliğe bürünmüş olabilir miydi? Nedir çaresi ağam? Benim kellemi vur. 30'lu yaşların başındaki güçlü kuvvetli eşkıya duyduklarına inanamıyormuş gibi yaşlı adama baktı. Her seferinde duyduğu bu olanaksız çare yüzünden midesi bulanmıştı. Oğlunu öldürdüğü ihtiyarın yüzündeki canlılığa, gözlerindeki ışıltıya baktı. Baktı ve gördüğü şey daha fazla korkmasına yol açtı. Kaldır kılıcını ve benim başımı da kes. Sen ne diyorsun ihtiyar? Senin ağzın ne söylüyor?
Vur kellemi delikanlı diyorum. Ben Allah aşkına beni kurtar diyorum. Sen karşıma geçmiş neler geveliyorsun. Oğlunu öldürdüm, bir beddua ettin bana, hayatım karardı, hayatım. Osman Ağa yaptığından pişman olmuş gibi gözlerini yumdu. Her gün, her Allah'ın günü kendi kellemi kesiyorum ama bu musibetten kurtulamıyorum. Kendimi parçalıyorum, kafamı taşla eziyorum, gaz yağıyla yakıyorum kendimi ama senin ettiğin iki kelamlık bedduanın hışmından temizlenemiyorum. Bir de senin kelleni alırsam halim ne olur? Yaşlı adam gözlerini daha sıkı kapattı. Bak şuna, yerdeki kesik başı gösterdi. Bak, kendi kellemi kessem de ölemiyorum. Bu nasıl bir bedduadır? Yaşlar daha yoğun akmaya başladı. Allah biliyor ya, seni öldürürsem asla iflah olmam. Başını iki yana salladı. Allah kitap aşkına hakkını helal et. Helal et, bitsin bu çile. İhtiyar yerden kesik başın hemen yanından bir avuç toprak aldı ve yüzüne sürdü. Gözyaşlarının kurumaya yüz tutmuş izlerinde eşkıyanın birazdan gideceği yollara benzeyen şekiller oluşmuştu. Seni öldürmek hayatımı daha çok mahveder. Tıpkı eşkıyanın kesik başı gibi toprağa bulanmış yorgun yüzünü kaldırdı ve çaresizce yalvaran adama bir baba gibi baktı. Yüreği kavrulmuş, ruhu sönmüş bir baba gibi. Hadi Osman Ağa, hakkını helal et. Oğlunu öldürdüğü adama helallik için yalvarıyordu heybetli eşkıya. Hakkım sana helaldir dedi, bir işe yaramayacağını bildiği halde. Yürekten söyle ağa! Yaşlı adam her şeyin bitmesi için dua ediyormuş gibi ellerini açtı ve yürekten hakkımı helal ediyorum dedi. Tam bir gün sonra yine aynı nal sesleri Karameşe'nin mısır tarlasına çıkan kağnı yolunda dağları taşları inletiyordu. Zavallı hayvanın eğrine asılı, kahverengi bir çuvala benzeyen heybesinden kanlar akıyordu. İlerledikleri toprak yollara, üzerinden geçtikleri çimenlere eşkıyanın kanı damlıyordu. Son. Beddua. Yazan Erol Çelik. Okuyan Erol Çelik.